Merhaba Nasibe Hanım, hoş geldiniz.
Evlat nedir? Ektiğin tohumun gölgesidir, gövdesidir, sırtını yasladığın.
Nasılsınız, iyi misiniz? Evet. Bizler deyiz vallahi. Şimdi sonuçların çıkmış. Hadi hayırlı olsun, gebelik var.
Gururundur evlat,
Ciddi misin?
Gayet de güzel bir değer.
bulutlara uçtuğun.
Hayırlı olsun.
Sağ olun hocam. Allah razı olsun.
Gayet de güzel maşallah. 2 gün sonra bir daha bakacağız. İkiz de olabilir, söyleyeyim yani. Hayırlı olsun.
Hı.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah tamamını erdirsin diyelim.
Körfezin bereketi denizin kokusu gibi gel evladım.
Maşallah diyelim. Şöyle.
Palmiye Tüp Bebek'le bir evladınız olsun.
Verdiğine de şükür, vermediğine de şükür yarabbim.
Baş huzurlu yuvanız daim olsun.
Vallahi biz de çok sevindik. Bir şey heyecanlanıyorum, merak etme. Maşallah.
Palmiye Tüp Bebek hizmetinizde bir evladınız olsun diye.
Evet, zaten fazla şey yok yani. Hadi hayırlı olsun.